Şimdi geldik dokuzuncu soruya ve onuncu soruya arkadaşlar. onuncu soru gibi e, sorular gayet önemli. Bakın yeni nesil sorular. İşte drone varmış. Uzaktan kumanda ile kontrol edilen, video fotoğraf çekilen hava aracıymış bu. İşte bu, tar- bu tarz sorularda şu sorulabilir. İşte genelde isim verirler. Taha drone uçurmaktadır. Drone uçururken şöyle bir rota çizmiştir. O zaman Taha'nın alabileceği en kısa yol nedir? En uzun yol nedir? Gibi gibi sorular bizim karşımıza çıkıyor. Tamam mı? Burada nelere dikkat edeceğiz arkadaşlar? Korkmayın. Yeni nesille eski nesil arasında bir fark yok. Yeni nesil sorular da eski nesil sorular da olsa fark etmez. Ne oldu, burada ne oldu fark etmez. Hep aynı şeyi yaparız. Yok alan buluruz, yok çevre buluruz, yok açıortay buluruz. O yüzden korkmayın. Şimdi bakacağız onuncu soruya. Önce beraber dokuzuncu soruya bakalım. dokuzuncu soruda demiş ki A B E C dörtgeninin alanı nedir? Bakın çok çirkin mavi bir bölge vermiş. Oranın alanı soruyor. Sizden ricam bunu iki parçada inceleyelim. Bakın bir şuraya H diyelim. Şuraya da çiçek diyelim. Hep başka bir şey mi diyeceğiz? Bir çiçeğimiz var ve bir H'ımız var çocuklar, tamam mı? Şöyle bir daha göstereyim sizlere istiyorsanız. Bakın çiçeği nereye dedim, H'ı nereye dedim anlatıyorum. B D uzunluğuna H diyorum. D C uzunluğuna çiçek diyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi artık bu üçgeni iki parçada incelememiz lazım. Bir, sağ tarafın alanını bulmamız lazım. Buranın alanını bulacağız. İki, sol tarafın alanını bulmamız lazım ki bizim toplam alanımız bulunabilsin. İki parçada incelememiz lazım. Tamam. Şimdi sağ tarafın alanını bulmak için sağ tarafın alanını bulmak için şöyle yapayım. Sağ tarafın alanını bulmak için tamam, ne yapacağız? dört çarpı çiçek bölü iki yapacağız. Neden? Çünkü bakın yükseklik bu. Taban bu, görmüş olduğunuz gibi. Taban çarpı yükseklik bölü iki ile mavi üçgenin alanını bulacağız. Tamam. Soldaki mavi üçgenin alanını nasıl bulacağız? Ondan da bahsedelim. Bu da dört çarpı h bölü iki. Şimdi eğer bunlar iyi anlaşıldıysa bakınız, bakınız siyahla morla bir şeyle devam edelim. Bu iki h gelir. Artı bu da iki çiçek gelir. E bunu iki parantezine alırsak h artı çiçek gelir. Bakın bilmediğiniz hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Tek yaptığım şey taban çarpı yükseklik bölü iki yapmak. dörde ait bir yüksekliğimiz çiçektir. Diğer yüksekliğimiz de h'tır. Bu sebeplerle dört çarpı h bölü iki sol taraftaki üçgenin alanını verir. dört çarpı çiçek bölü iki sağ taraftaki üçgenin alanını verir. Yaptıklarım bunlardı, tamam. Şimdi iki parantezini aldım. Keşke h artı çiçeği bilseydim. <coughs> Pardon. Keşke H artı çiçeği bilseydim arkadaşlar. Bakın bize B C uzunluğu on beş verilmiş. O zaman H artı çiçek on beşmiş. iki kere on beş cevabımız otuzmuş. Bakın görmüş olduğunuz gibi gayet klas bir soru. Şimdi geldim onuncu soruya. onuncu soruda bir tane drone varmış arkadaşlar. Uçan göz diye Türkçe'ye çevrilmiş. Zaten çoğunuz drone'un ne olduğunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Uzaktan kumanda ile kontrol edilen video ve fotoğraf çekebilen hava aracıdır diyor. Aşağıdaki noktalı, noktalı kağıtta A noktasında bulunan drone B noktasındaki cihazı C noktasındaki uçan balona teslim etmiş ve A noktasına geri dönmüştür diyor. Yani hikayeleştirilmiş bir şekilde bir üçgenden bahsetmiş bize. Az önce ben de size söylemiştim. Ahmet yapar, Taha yapar, işte bir başkası yapar, yok onu götürür, yok Ayşe oradan bir su alır gelir. Bunlar artık birazcık daha günlük hayat problemleridir. Tamam. Ee, evet, A noktasına geri dönmüştür diyor. Drone'un havada oluşturduğu A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Evet arkadaşlar, izliyoruz, gayet keyifli bir soru. Bakın hemen çevresine bir dikdörtgen çiziyorum ki elimden kaçmasın. Bakın bir dikdörtgen çiziyorum ki elimden kaçmasın. Çizdim. Bakın bu dikdörtgeni de o kadar güzel çizin ki arkadaşlar, mümkün olduğu kadar büyük olmasın. Yani bu üçgeni çevreleyebilecek, gözünüzle görebildiğiniz en küçük dikdörtgen olsun. Bu önemli bir detay bence. Dikdörtgenin bir kenarı acaba ne kadar? Bakın şimdi gelin burada her şeyi beraber yazalım, gösterelim. Bakın bir, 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 bir. Bu kenarı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dört birim. bir, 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 bir. Bu, bu kenarda görmüş olduğunuz gibi altı birim. Dikdörtgenin alanı ne? Dikdörtgenin alanı. Alanı. Ne bu? altı çarpı dört, yirmi dört. Okey. Şimdi bakalım. Bakalım. bir, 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 bir demiştik. dört demiştik. bir çarpı dört bölü iki üçgenin alanı olacak. Bakın bu önemli. Şimdi morla yazdıklarım üçgenlerin alanları. bir çarpı dört bölü iki burası iki. Tamam. Şimdi şuraya bakalım. beş burası. Burası da üç. beş çarpı üç on beş bölü iki yedi buçuk. Buranın alanı yedi buçuk. bir çarpı altı bölü iki buranın alanı arkadaşlar üç birim. Yani morla yazmış olduğum üçgenlerin alanları, üçgenlerin alanları arkadaşlar ne geldi? üç artı iki artı yedi buçuk yaptık ve topladığımız takdirde on iki buçuk geldi. Dikdörtgenin alanından üçgenlerin alanını çıkartırsak eğer görmüş olduğunuz gibi kırmızı drone çizilmiş olan, yani kırmızı çizilmiş drone çizilmiş ama aynı zamanda bu üçgenin alanını bulmuş oluruz. Dolayısıyla yirmi dört eksi on iki buçuk on bir buçuk Bursa bizim doğru cevabımız olacaktır. Tamam mı?
Evet, inşallah siz de ben soruları çözmeden önce mutlaka sorularla uğraşıyorsunuzdur arkadaşlar. Sizler için önemli. Bakın on tane soru çözmüş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? on birinci soruda kaldık arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Şimdi on birinci soruda demiş ki bakın A B C bir üçgen, D C iki tane B D. Bakın bunu göstermişler sağ olsunlar. D C iki tane B D. Bakın bir tanesinin uzunluğu K harfi iki iken ikincisinin uzunluğu iki K harfi olmuş burada. Tamam. Şimdi ben bunu sildim. Ee, bunu göstermiş bana. Okey, bunu anladık. E C eşittir üç A E. Bakın E C üç M iken A E bir tane M. Yani evet üç katı. Okey, bunu da anladık. A E D üçgeninin alanı dört santimetre kare. Bakın bence bu önemli. Buranın alanı dört santimetre kareymiş. Bence bu gayet önemli. Tamam. A B D yani maviyle gösterilen üçgenin alanı nedir diyor. Öncelikle soruyu okuyup anlamak her şeyden daha kıymetli arkadaşlar. Tamam. Sizden ricam lütfen videoyu durdurun. Bu soruyu bir kendiniz çözmeye çalışın. Düzgünce çizin. Eğer bunu yaptıysanız arkadaşlar ben şu anda devam ediyorum. Şuraya alfa diyelim. Bakın alfa diyelim. Ben farklı bir teknikle çözmek istiyorum arkadaşlar. Her şeyi öğrenmeniz lazım bence. Tamam. Şimdi bakın tek tek bir şeyler yazalım sizinle. Mesela, mesela E D C üçgeninin alanını yazalım. E D C üçgeninin alanını yazalım. Alan E D C. Lütfen bakın şurayı kastediyorum. Tamam mı çocuklar? Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı canlar? Tamam mı büyükler? Tamam mı küçükler? Nereyi kastettiğimi iyi anlayın lütfen. E D C'nin alanından bahsediyorum. üç M çarpı iki K çarpı sin alfa çarpı bir bölü iki. Doğru mu? Herhalde doğrudur. Şimdi burada bakın sizlere bir şey göstereceğim. Hem M harfi, hem K harfi, hem sin alfa hem de sinüs bir bölü ikiye. Sin alfa çarpı bir bölü ikiye pardon. Bakın bir daha söylüyorum, gösteriyorum bir daha. Hem M harfi, hem K harfi, hem sin alfa hem de bir bölü ikiye. Hepsinin yani şu dördün arkadaşlar S diyorum. üç kere iki altı, altı S yapmış oldu. Bakın bu üçgenin karşılığı artık altı S. Devam ediyorum. Bakın devam ediyorum. Ne yapmaya çalıştığımı en sonunda anlayacaksınız. Sinüsün alan yöntemiyle hangi sorulara nasıl kafa atıyoruz onu gösteriyorum. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi alan A D C'ye bakalım beraber. Yani şu dört de dahil. Aslında buranın cevabı altı S artı dört. Ama biz beraber bakalım. Yine aldım kalemimi, siyah kalemimi alayım bu sefer. dört M, bu sefer bunun sağ kolu dört M.
çarpı iki K çarpı iki K dört M çarpı iki K çarpı sin alfa çarpı bir bölü iki. Konuşmuştuk. M çarpı K çarpı sin alfa çarpı bir bölü ikiye S diyecektik. Dolayısıyla burası sekiz S. Şimdi bütün üçgenin alanına bakalım arkadaşlar. Lütfen yaptıklarımı anlamaya çalışın. Sinüs alan teoremi yapıyorum. Bir önceki videolarda anlattık bunu. Alan A B C'ye bakıyoruz beraber. Alan A B C dört M çarpı üç K çarpı sin alfa çarpı bir bölü iki değil mi? Buradan da dört kere üç on iki, on iki S yapmış oldu. Şimdi lütfen dikkat kesilelim arkadaşlar. Şimdi zaten altı S'i bulmuştuk. <clears throat> Tamamına sekiz S denmiş. Demek ki arkadaşlar burası iki S. E sekiz S burasıysa toplam alan on iki S'ti. Demek ki burası çok fazla gitti. Demek ki burası dört S. Bakın ne kadar şık bir şekilde üçgenin zaten büyük olan üçgeni üç parçaya ayırmışlar diyebiliriz. Bu üç parçanın alan dağılımını bulduk. iki S denilen yer dörde eşitse dört S denilen yer sekize eşittir. Cevabımız sekizdir. altı S denilen yer ise on ikiye eşittir. Hatta benim S demiş olduğum şey yani M çarpı K çarpı sinüs alfa çarpı bir bölü iki S demiştik ya bunu arkadaşlar. Bu iki santimetre kareye eşitmiş. Bakın sinüs alfa gayet güzel bir şekilde bizim hayatımızı kurtarmış oldu. Lütfen siz de bunun önemini varın, farkına varın ve buna göre çalışmalarınızı düzenleyin. Evet, geldim on üçüncü soruya canım dostlarım. Şimdi demiş ki bana F noktası vermiş. Bakın bu F noktası genelde arkadaşlar neden F noktasından başladım? Böyle çok ortalarda bir yer varsa, bir şey varsa genelde olayı onun etrafında döndürürüz. O yüzden bence önemli. A B diktir B C demiş. Bakın dik üçgenin verdiğini söylemiş. Yani şuranın dik olduğunu söylemiş bize. A E eşittir E B eşittir üç santimetre. B D eşittir D C. O da eşittir dört santimetre demiş. Arkadaşlar bu F noktasına bakın yukarıya yazıyorum. F noktasına kenar ortayların kenar ortayların kesim noktası denir. Kesim noktası denir. Neden böyle denir? Çünkü zaten kenarları ortalayanlar burada kesişmiş arkadaşlar. Bakın dikkatinizi çekerim. E C'ye bakalım beraber. E C'ye bakalım. E C'ye bakın üç üç buradaki kenarı bölmüş. Tamam. Benzer bir şekilde şimdi A D'ye bakalım. Benzer bir şekilde A D'ye bakalım. Bakın A D'de dört dört bölmüş. Tamam. Bu sebeplerle F noktası kenar ortayların yani kenarları ortalayan çizgilerin kesim noktasıdır. Peki bu noktanın özelliği ne? Arkadaşlar bu nokta ağırlık merkezi diye geçer.
Bakın şuradaki F noktası var ya, ağırlık merkezi diye geçer ve ağırlık merkezi adı da üzerinde. Eğer siz üçüncüden de geçirirseniz, şu şekilde gösteriyorum. Ağırlık burada birleşir. Kenar ortaylar orada kesiştiği için ağırlık burada birleşir. E peki hocam bunun bizim için önemi ne? Arkadaşlar eğer ağırlık burada kesişirse etrafında bölmüş olduğu altı parçanın da alanı aynıdır. Yani burası S, burası S, burası S, burası S, burası S, burası da S'tir. altı S'e böler üçgeni eğer bu şekilde kenar ortaylar varsa ağırlık merkezi genelde G harfiyle gösterilir. İngilizce'deki gravity yer çekimi veya işte ağırlık merkezi anlamında kullanılan G'den gelir bu G. Tamam. O zaman ben şimdi büyük üçgenin alanını bulursam büyük üçgenin alanı ne? Alan A B C. A B C üçgeninin alanı eşittir A B C üçgeninin alanı eşittir altı çarpı sekiz bölü iki. altıya bakın. Burası altı. Bakın burası sekiz bölü iki. O zaman altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare büyük üçgenin alanını bulduk. Bu bizim altı S'imize eşit. altı S eşittir yirmi dört santimetre kare. Devam edersek S eşittir dört santimetre kare olur. Allah'tan bize orayı soruyorlardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz S ne kadardır? Mavi üçgen ne kadardır diye soruyorlardı. dört santimetre kare olarak bulduk. Eğer talep ederseniz kenar ortayların kesim noktası neden ağırlık merkezidir? Ağırlık merkezi neden bire ikiye böler? Neden ağırlık merkezi eş alanlı altı bölgeye ayırır gibi e, anlatımlar da yaparız. Hiç problem değil. Seve seve her şey ispat edilir. Siz merak etmeyin. Şimdi geldim on ikinci soruya. Şu yukarılar kafanızı karıştırmasın. Mutlaka arkadaşlar bunları S S alın, fotoğraf çekin. Mutlaka bu videoya baştan başlayın. Yani bu video kesinlikle çok önemli. Gerçekten efsane bir video. Yani buradaki soruların anlatımı önemli. Sizin bu sorulara bakış açınız önemli. Ben şu anda kendimden bahsetmiyorum arkadaşlar. Burada çok öğretici sorular var. Siz burada videoyu durdurup mutlaka bu soruları çözmeye çalışmalısınız. Yoksa sizin için hiçbir kıymeti olmaz. Yani bunu vurgulayarak söylüyorum. Videoyu durdur, durdur, çözmeye çalış, sonra devam et.